Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir türkü çalışacağız arkadaşlar. Ne Ağlarsın Benim Zülfü Siyahım adlı türküyü çalışacağız arkadaşlar. Bir çalayım arkadaşlar, sonra hep beraber çalmaya çalışalım. Bu arkadaşlar, şimdi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Türküye başlamadan önce arkadaşlar dikkat etmemiz gereken iki tane önemli unsur var burada. Türkünün notaları arkadaşlar sol, fa, sol, mi diye başlıyor. Burada ilk basacağımız fa arkadaşlar, solden sonra gelen nota ilk sonraki fa'mız arkadaşlar fa diyez 3. Sonraki kalıplarda gelen fa ise normal fa arkadaşlar. Yani sol, fa, sol, mi, fa diyez 3'ten çalınıyor. Sonraki gelecek notaların tamamı da buradaki fa'dan çalınıyor arkadaşlar. Yani notayı çok iyi bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Sol, fa, fa, sol, mi. Sol, fa, fa, sol, mi. Sol, fa, fa, sol, mi yaptık. Bir süsleme yaptık arkadaşlar. Onu gösteriyorum. Sol, fa, fa, sol, mi. Mi tutan birinci parmak arkadaşlar. İkinci parmaklarda süslememizi yaptık. Yani şu. Bunu sonradan da yani tek başınıza egzersiz olarak da çalışabilirsiniz. Şöyle tekrar deniyorum kalıbı. Sonra arkadaşlar kalıpları hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Üst, üst, alt, üst, alt kalıbımız arkadaşlar. Üst, üst, alt, üst, alt. Vuruşlarımız ilk iki tane bir vuruşumuz üst. Sonraki alt, üst, alt olacak arkadaşlar. Yani şu. Sol, fa, fa, sol, mi. Sol, fa, fa, sol, mi. Mi, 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 fa, re, es. Sonraki bölüm fa, mi, mi, fa, re, es. Fa, mi, mi, fa, re, es. Sonraki bölüm re, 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 mi, do.
Ne yaptık arkadaşlar? Buraya bir süsleme yaptık. Yani şu şekilde re, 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 mi, do. Do'ya vurduk. Süsleme yaptık. Do. Önce do notasını duyduk. Sonra süsleme yaptık. Yani şuydu. Re, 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 mi, do. Sonraki bölüm mi, re, re, mi, do. Sonra re, mi, re, re, mi, do. Do, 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 re, si. Üst, üst, alt, üst, alt. Sonraki bölüm re, do, do, re, si. Re, do, do, re, si. Sonraki bölüm si, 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 do, la. Do, si, si, do, la. Do, si, si, do, la. Sonraki bölüm si, do, si, si, la, la. Burada arkadaşlar elimiz var. Yani şu si, do, si, si, la, la. Elimiz altta kalıyor fa sol yapmak için. Fa, sol, la. Fa vurduk. Sol çarptık. Sonra la arkadaş. Yani şu oldu. Fa, sol, la. Tekrar yapıyor. Fa, sol, la, la. Sonra bir vuruş alttan geldi. Yani fa, sol, la, fa, sol, la, la. Burada türkümüz bitmiş oluyor. Sonra tekrar arkadaşlar buradan başlıyor. Mi, re, re, mi, do. Re, mi, re, re, mi, do. Do, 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 re, si. Re, do, do, re, si. Re, do, do, re, si. Si, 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 do, la. Do, si, si, do, la. Do, si, si, do, la. Si, do, si, si, la, la. Fa, sol, la. Fa, sol, la, la. İyi çalışmalar arkadaşlar.